Ben de çok kız istediydim biliyor musun? Buna da söyledim o kadar, istemedi. Ya üçüncü de erkek olursa dedi, dört erkekle ne yaparım ben dedi. Almadı.
Ya komiserim görüyorsunuz biz bir kızla başa çıkamıyoruz ya.
Yok, kız iyidir ya. Kız evin neşesidir. Bizim gelinlerden yana da yüzümüz gülmedi zaten. Büyüğü biliyorsun. Olmak beceremedi. Tarık'ın durumunu da biliyorsundur herhalde.
Biliyorum, konuştuk biraz.
Evet. Ondan içiyor zaten. Karısıyla abisi o gece kazada ölünce dağıldı oğlan. Baş edemedi bir türlü. Yoksa iyi çocuktur bakma. İyi okudu, saygılıdır. Kırar döker ama gönül almayı da bilir. Çok güzel top oynardı kerata. Hep derdim. Ben senin arkandayım, bırakma topu. Sen Fener'de oynayacak adamsın. İstemedi. Bazen uyanıyor gecenin bir yarısı. Başlıyor ağlamaya. Kızın adını sayıklıyor falan. İçim parçalanıyor ya. Ben ondan oturuyorum zaten sabaha kadar. Anasının uykusu ağırdır, duymaz o. Uyanırsa gidiyorum odasına. Başını okşuyorum. Geçti babacığım diyorum, geçti. O da geçti sanıp uyuyor enayi. Geçer mi? Bazı acılar kiracıdır ama bununki öyle değil. Öyle bir kara bulut yerleşti ki kalkacak gidecek gibi değil yani. Arkadaşı da yok, kalmadı hiç. İyi günde herkes iyi de kötü günde çil yavrusu gibi dağılıyorlar. Acıyı kaldıramıyor insanlar Yusuf. Acı bizim işimiz, mesleğimiz. Acı veren de çeken de müşterimiz olmuş bizim. Ama normal insanlar için öyle değil. Çekti gitti herkes. Kimsesi yok. İçki içiyor diye yaklaşmıyorlardı yanına. Herkesin çocuğu büyür, evi terk eder. Bu küçüldü yanımıza geldi anasını satayım.